Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün toprak falı bakacağım. Çok detaylarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Sizlerin yapması gerektiği tek şey bana doğru odaklanmak ve alma verme dengelerimizi koruyabilmek amacıyla da videolarıma beğeni atıp abone olursanız çok da sevinirim. Dediğim gibi her zaman söylüyorum. Bakımlarım bireysel değildir. Bireysel olarak bakım yapmaktayım. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümüne girerseniz de zaten bireysel bakım yaptığım numaramı göreceksiniz. Hemen benimle iletişime geçebilirsiniz. Siz size uyanları alıp kabul edin. Uymayan kötü ve çirkin olayları da evrene iade edin lütfen. Ben genelde pozitif ve olumlu bir şekilde bakmaya çalışacağım. Bu video karşınıza çıktıysa size de evrenin bir ipucu elbet vardır demek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben bakıma geçiyorum. Gözlerinizi kapatın ve dileklerde bulunun lütfen. Sevgili arkadaşlarım, öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki kişi ya da kişilerin size karşı biraz laf gebesi olduğunu görebiliyorum. Yani bazı insanlar yüzünüze söyleyemediği kelimeleri arkanızdan konuştuğunu görebiliyorum. Yani net bir şekilde görünüyor ki bazı insanlar var arkanızdan konuşan ve kuyunuzu kazan insanlar ve bu kişiler genel anlamda sizin yakın arkadaşlarınız ya da yakın çevreniz diyebilirim. Yani aslında sizin iyiliğinizi istemeyen ama alttan alttan sizi dolduran ya da manipüle eden insanlar diyebilirim. Biraz takıntılı kişiler var hayatınızda. Yani bu takıntılı kişiler dediğimde aslında sizin tüm hayatınızı tamamıyla hayatınıza karışan, tamamıyla sizin mutsuzluğunuzu sağlayan ve enerjilerinizi yiyip bitiren insanlar diyebilirim. Bunlara biraz böyle ara vermeniz gerekiyor. Devam ettiğimde ise ufak bir dedikodu duyar gibi olacaksınız. Ve bu dedikoduyu da kişiler yaparken aslında söylediğinizde ben yapmadım diyebilecek potansiyeldeler. Ve bu yüzden siz duyduğunuz bazı konuları üstünü örtmeye çalışıyor olabilirsiniz. Neden? Çünkü nasılsa kabul etmeyecek gibisinden kişi ya da kişilere söylemiyor olabilirsiniz. Çünkü burada gördüğüm kadarıyla kalp kırmayı sevmeyen insanlarsınız ve bu yüzden de bazı şeyleri sineye çekmişsiniz, net bir şekilde görünüyor. Şimdi hayatınızda bir şöyle söyleyeyim aslında, hayatınıza dahil olmuş olan üçüncü bir kişiyi görüyorum. Ve bu üçüncü kişi aslında sizin tarafınızdan değil de Karşı tarafın üçüncü kişisi. Yani sizin hayatınıza ne yazık ki müdahale olmuş ve sizin hayatınızı mahvettiklerini görebilmekteyim. Bir yuva dağılmak üzere ya da işte bir ilişki bitmek üzere bir üçüncü kişi var. Sanki sizin aklınızdaki, beyninizdeki kişiyi ya da sizin eşinizi tamamıyla ve tamamıyla hırs yapmış. Arada kesinlikle bir duygusal bağ olmadığını görebiliyorum. Sadece hırs yaptığı için üçüncü bir kişi araya dahil olduğunu söyleyebilirim. Ama bu üçüncü kişiyi hayatınızdan uzaklaştıracaksınız, merak etmeyin. Yakın bir süreç içerisinde bu üçüncü kişinin hayatınızdan tamamıyla ve tamamıyla çıktığını görebiliyorum. Ve bu çıkarken de biraz hasar bırakacak gibi görünüyor. Maddi hasar özellikle dikkat edin lütfen. Evet, devam ettiğimde ise şimdi üzerinizde aşırı derecede göz var ve bu göz sizi yormuş ve yıpratmış, net bir şekilde görünüyor zaten. Ve bu göz sizin biraz böyle hani hayata bakış açınızı, psikolojinizi, ne bileyim işte hayattan bir beklentinizi kesmiş gibi görünüyor. Şimdi yapmak istedikleriniz var, plan ve projeleriniz var, eyleme katamıyorsunuz, istemiyorsunuz çünkü hiçbir şey yapmak. Bunun nedeni de gözlerden kaynaklı olarak bir basiret bağlanması diyebilirim. Basiretiniz bağlanmış arkadaşlar ve bu yüzden de yapmak istediklerinizi tamamen ertelemiş gibi görünüyor. Evet, bu basiretinizi açtırmanız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Hiçbir işinizin rast gitmediğini görebiliyorum. Bunu da net bir şekilde hissediyorum zaten. Şimdi arkadaşlar, çok yakın olduğunuz bir insan var. Bu sizin işte kuzeniniz olabilir, yeğeniniz olabilir, ne bileyim kardeşiniz olabilir. Buraya araya bir soğukluk girecek. Yani bu araya girecek olan soğukluğu ise ortak tanıdığınız bir kişi tarafından bu soğukluk girecek araya. Ve siz o üçüncü kişiyi hayatınızdan komple çıkartacaksınız. Ki sevdiğiniz, akrabanız olan ya da yakınınız olan kişiyle daha çok sıcak kalabilmek için, yani bağlarınızın kopmaması için bu kişiye biraz böyle ara vereceksiniz ya da tamamen hayatınızdan çıkartacaksınız. Şimdi bitmiş olan bir ilişkiyi görebiliyorum sevgili arkadaşlarım. Bitmiş, gitmiş. Siz bitmişi tekrardan denememe gerek yok diye düşünüyorsunuz. Ama o kişinin de pişmanlığını duymak istiyorsunuz açıkçası. Evet, o insanın pişmanlığını duyacaksınız, çok da eminim.
Ve bu insanın pişmanlığını duyarken de sanki bir tekmede siz vuracaksınız. Zamanında, çünkü o size hiç acımamış, siz de ona acımayacaksınız ve böylelikle siz kendisinden öcünüzü almış olacaksınız. Büyük bir intikam görünüyor. İntikamınızı çok güzel alacaksınız ve karşı taraf ilahi adalet ile gelecek size arkadaşlar. Ben ettim sen etme, affına sığınırım ya da hakkını helal et der gibi görebiliyorum. Ve bu ilahi adaleti siz yaşarken karşı taraf çok pişman olacak. Yani o ilahi adaletle gelecek size. Siz de çok sevineceksiniz ama karşı taraf çok da pişman gibi görünüyor yaptıklarından, size karşı adaletsiz bir şekilde davranmasından pişman olduğunu görebiliyorum. Uzun süreli bir ayrılık olabilir ama hakkaniyetsiz bir şekilde, saygısız bir şekilde yaşandı ve bitti derler ya, aynen o şekilde saygısız bir şekilde biten ilişki tekrardan af konusu olacak. Yani affınıza sığınmak isteyecek karşı taraf ama bunu kabul etmeyeceksiniz siz kesinlikle. Gelecek olan toplu bir emanet var ama bu emanet sizi çok yormuş. Yani uzun zamandan beri almak istediğiniz ya da yapmak istediğiniz tüm konuları ertelettirmiş size. Ve siz iyi niyetinizin tekrardan suistimal olduğunu görebiliyorsunuz. Çünkü iyi niyet suistimal olmuş ve siz yaptığınız, ilk defa yaptığınız iyilikten pişman olduğunuzu görebiliyorum. Size denilen gibi ödeme yapılmamış ya da elinize bu miktar geçmemiş, hiçbir şekilde geçmemiş gibi görünüyor. Tabii ki şöyle bir şey de var. Kendisi vicdanen rahatsız olan bir insan o parayı size getirecek. Çünkü siz helalinden parayı kazanmışsınız. Alnınızın akıyla kazanmışsınız. Çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını çıkartıp vermişsiniz yardım amaçlı. Ama kendisi sizi devamlı ertelemiş. Devamlı ya yok saymış ya da hep bir beklemeye almış. Yani hep bir bahanesi var aslında bu insanın. Ama getirecek, merak etmeyin, çünkü toplu bir emanet var. Toplu bir emaneti görebiliyorum. En azından ben o şekilde uyumlamak istiyorum. Siz de o şekilde uyumlayın lütfen. Evet, devam ettiğimde ise işle alakalı olarak bir iş değişikliği düşünüyorsunuz. Ve bu iş değişikliği bir terfi olabilir, bir konum değiştirilmesi olabilir, birim değişmesi bile olabilir arkadaşlar. Ve bunu değiştirdikten sonra artık komple, yani tamamen bir rahatlama söz konusu olacağını görebiliyorum. Hem psikolojik açıdan hem de maddi konularla alakalı sıkıntılarınızın olduğunu görebiliyorum. Ama merak etmeyin, çok güzel bir şans ayağınıza gelecek ve bu şansı siz çok güzel değerlendireceksiniz. Hem toplu emanet hem de psikolojikman kafanız rahat olacak. Bundan yana çok eminim.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey de söylemek istiyorum. İnsanlar hep arkanızdan konuşuyor. Üzgünüm ama insanların arkanızdan konuştuğunu görebiliyorum. Bırakın arkadaşlar konuşsunlar. İstedikleri kadar konuşsunlar. Sadece diyeceğiniz tek kelime Allah dilinize kuvvet versin. Bunu deyip de o insanlarla kavga etmezseniz eğer ki sizin kul hakkınıza geçmiş olan kişi onlar olacaktır, emin olabilirsiniz. Bir evle alakalı dava var burada. Yani dava dediğim mahkeme davası değil arkadaşlar. Yani sizin hayatsal bir davanız var. Ya bir mirası alamıyorsunuz ya üzerinize düşen emaneti ya da parayı alamıyor olabilirsiniz. Evle alakalı bir olayların döneceğini görebiliyorum. Ve burada sizin hakkınız neyse ya da sizin üzerinize düşen neyse bunu çok güzel bir şekilde alacaksınız, merak etmeyin. Temiz ve ferahlı olarak görebiliyorum. Sağlık konularıyla alakalı olarak hiçbir sıkıntı görmedim. İnşallah da sağlığınızda herhangi bir sıkıntı yoktur. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Umarım ki bakımımı da beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, toprak falını sevdiğinizi biliyorum. Uzun zamandır özleştik, ayrı kaldık. O yüzden toprak falı bakmak istedim. Ve küçük bir yılbaşı gibi, yani yılbaşı için sürpriz yapmak istedim sizlere. Bu sürpriz nedir? Kampanya yapıyorum arkadaşlar. Bana bakım yaptırmayan kalmasın istiyorum. Size yardımcı olmak istiyorum. O yüzden falımı dinleyip hemen bana mesaj atın lütfen. Bireysel olarak bakımınızı da yapayım. Sadece ve sadece toprak falında geçerli olacak olan bir indirim söz konusu. Bence kaçırmayın derim. Çünkü 3 gün sürecek ve ben sayılı kişileri alacağım. Bilginiz olsun. Bireysellerim daha detaylıdır. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet arkadaşlarım, kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sevgilerimle.